Bugün Salih amca en sevdiği asker arkadaşından bir telefon aldı. Bugün Zeynep kızından güzel bir iltifat aldı. Hazal işinden her zamankinden daha çok keyif aldı. Nazlı öğretmen öğrencilerinden onlarca mesaj aldı. Elif abla hiç tanımadığı yardımseverlerden torunlarının en sevdiği yemekler için erzak aldı. Hasan müşterilerinden her zamankinden daha fazla teşekkür aldı. Şefika teyze üst komşusundan lezzetli mi lezzetli bir tatlı ikramı aldı. Çünkü bugün bayram. Halk Yatırım, yüz güldürenlerin ve yüzü gülen herkesin Kurban Bayramı'nı kutlar.